Merhaba, ben Ece Vahapoğlu. Bugün sizlere Sanatın Kalbi Atatürk Kültür Merkezi'nden sesleniyoruz. Hoş geldiniz. Dijitalde Hayat Kolay projesi kapsamında aldığı eğitimler ve hibe desteğiyle markasını geliştiren Büyük Dedemin Balları kurucusu Gökten Doğan. Merhaba.
Merhaba.
Büyük Dedemin Balları, aslında girişiminizin ismine baktığımız zaman geleneksel bir iş süreci aklımızda canlanıyor. Nesilden nesile devam eden bu geleneksel yapıya nasıl bir e, dijital dönüşüm katkısı sağladınız?
Dedem arıcıydı, büyük dedem arıcıydı, babam arıcıydı. Ben nes- e, dördüncü kuşağım. Onlar lokalde kendi halinde bal üreten insanlarken bunun bir girişimcilik serüvenine dönüşmesi ve Büyük Dedemin Balları markasının yaratılması aslında dijital dönüşümle olmuş oldu. Ben öncelikle bir web sitesiyle başladım işe. Çünkü olmayan sermaye ile yola çıktığınızda aslında büyük sesler getirebileceğiniz en ekonomik durum aslında dijital dönüşüm. Küçük bütçelerle büyük farklar yaratabiliyorsunuz dijitalde. Sonrasında Instagram hesabımızı oluşturdum. Pazar yerlerinde ürünlerimizi listelemeye başladım ve tüm bu süreç tamamlandığında aslında kendi halinde bal üreten insanlar şu an Türkiye'nin dört bir yanından sipariş alıp kargolara yetişemez duruma geldik. Google'da yoksanız aslında yoksunuz durumu vardı ya, artık Erzurum'da ürettiğimiz ballarla biz her yerde varız.
Teşekkürler. Türk Telekom'un kurumsal sosyal sorumluluk projesi Dijitalde Hayat Kolay'a katılarak e, mentorluk ve hibe desteği aldınız. Aslında bir kurumsal sosyal sorumluluk projesinden bir girişimciliğe uzanan yolun hikayesi gibi görünüyor. Burada size değer katan çalışmaları aktarabilir misiniz?
Dijitalde Hayat Kolay projesinde öncelikle biz bir takım e, elemelerden ve değerli bir jüri tarafından seçilerek geldik. Bu yolun başındaki bir girişimci için öncelikle doğru yolda olduğunu hissettiriyor ve bir onaylanma ihtiyacımızı karşılamış oluyor. Sonrasında seçilen o kişilere mentörlük desteği sağlandı. Burada da aslında bir akıl hocası e, tam olarak danışabiliyorsunuz, sorabiliyorsunuz, fikirlerini alabiliyorsunuz. Bu çok kıymetliydi. Sonrasında arıcılığın yöntemi şöyledir. Biz yılda bir ya da iki kez hasat alabiliyoruz. Bu demek oluyor ki bizim yıl boyunca bir sürü masrafımız oluyor. Sürekli harcama yapıyorsunuz ama hasadı bekliyorsunuz. İşte tam bu süreçte de bizim hibe desteği aslında bize üretim kapasitemizi arttırmak ve böyle daha rahat bir e, hasat sezonu yaşatmak açısından çok verimliydi. Sonrasında bir de burada seçilen insanlarla bir ekosistemin içine dahil olmuş oluyorsunuz. Hem onlarla iletişimde oluyorsunuz, diğer kadınlarla, aynı yoldan yürüyen, aynı zorlukları yaşayan kadınlarla iletişimde oluyorsunuz ve aslında birbirinizden de çok besleniyorsunuz. Bu yüzden benim için çok verimliydi. <laughs>
Harika.
Bazı girişimciler sıfırdan inovatif bir ürün geliştirirken bazılarında sizin yaptığınız gibi e, geleneksel iş süreçlerine yeni iş yapış süreçleri adapte ettiğini görüyoruz. Genç bir kadın girişimci olarak e, kadın girişimcilere vereceğiniz e, temel tavsiyeler nelerdir?
Öncelikle çok fazla araştırma yapsınlar. Yola çıkmadan önce işin artılarını, eksilerini araştırsınlar. Asla işte bu iş çok popüler, bu işte çok para var gibi bir şeyle yola çıkmasınlar. Çünkü işler yolunda gitmediğinde sizi hayatta tutan ve o işinizi yaptırmaya devam ettiren bir içsel bir motivasyonunuz, bir gücünüz olması gerekiyor. Ben mesela dedemin ballarına, arılarına kafayı takmıştım yani. Onların da bu tarz bir içsel motivasyonu olması gerekiyor diye düşünüyorum. Sonrasında hiç cesaret edememiş, hiç yola çıkamamış, hep o kapalı kutusunda kalmış insanların negatif yorumlarını kulak ardı etsinler. Bir de son olarak e, hazır olmayı beklemesinler. Çünkü öyle bir an hiç bir zaman gelmeyecek. Hiçbir zaman tam olarak hazır olmayacaklar. İlk adımı atmakla başlasınlar, sonra devamı gelecek ve unutmasınlar, bazı şeyler sadece yolda öğrenilir.
Benim ilgimi geleneksel yapıdan aslında işte genç yeni kuşağın dijital dönüştürmesi ve işleri büyütmesi çok ilgimi çekti ve o yüzden tebrik ederim. Ee, belki tamam kadın girişimcilere tavsiyeler aldık ama hani gençlere ve yeni kuşağa ve aynı zamanda aslında geleneksel yapıda eski kuşağa neler e, önerirsiniz veya bu yolculukta e, ne gibi izlenimler edindiniz?
Eee, öncelikle eski kuşağa tavsiyelerim var. Eee, bu kuşak çatışması Anadolu'dan bağrında böyle bir kuşak çatışması var. Eee, ben de babamla çalışırken çok bunu yaşadım. Yani bizim eski köye yeni adet getirmemizi, eee, gece gece icat çıkarmamıza biraz daha açık olmaları gerekiyor. Hani gençlerin önünü açın diyoruz ya, hakikaten gençlerin önünü açsınlar ve hani biz de denedik zamanındalar değil. Çünkü sizin zamanınız bu zaman değil. Gerçekten ben de o kuşağı değilim ama Z kuşağı geliyor, gümbür gümbür geliyor ve çok başka bir kafa yaşıyorlar. Dijitalin içine doğdular. Onlar çok başka şeyler yapacaklar. Çok iyi yerlere gidecekler. Ben buna çok inanıyorum. Fakat eski kuşak, lütfen onları bir rahat bırakın diyorum. Lütfen engel olmayın, köstek olmayın ve e, dijitali yakalamaya çalışsınlar. Eski kuşağa bunları söylüyorum.
Gençlere peki daha yeni, yani yeni kuşağa peki? E, çünkü herkes başarılı olamayabilir ama hani bir girişim yapmak isteyenler, o yolda yürümek isteyenler ya da o heyecanı nasıl tutacaklar?
ortaya çıkaracaklar?
Eee, gençler de emeğe inansınlar diyorum. Çalışmanın, emeğin, eee, sebat etmenin, sadık kalmanın, eee, hemen sonucu görmeseler bile istikrarlı bir şekilde çalışmaya devam etmeleri gerekiyor. O içlerindeki hız, yaptık ama olmadı, e hani satış gelmiyor, uğraşıyorum kimse izlemiyor, video çektim kimse bakmadı. Hayır, devam edin, ilerleyin. Onların içinde bir şey var, böyle bir hızlı akan bir kan var. Sanırım Instagram'da böyle kaydıra kaydıra onlar böyle şeye, Dostoyevskilere falan tahammül edemiyorlar ya, onu biraz daha sebat, sabırla, biraz daha emekle bir şeyleri elde edebileceklerini görmeleri gerekiyor bence.
Teşekkür ediyorum. Hem yeni nesle hem e, eski geleneksel <laughs> evet atalarımıza kadar e, tavsiyelerde bulundu. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.